Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki birisi delirtme büyüsü yapmışsa, bunu düşünüyorsanız bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, dediklerimi yapın. Eğer ki dediklerimden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Size ayrıntılı şekilde bilgi verebilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.